Kardeş beni gerdin. Arapları hiç sevmem ben bu oyunda. Hop. Hop. Öl lan öl. Ne yapıyorsun? Ha? Ay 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 ay. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle arkadaşlar Georgopol'da agresif bir oyun gerçekleştireceğiz. Adam önümde, şu 3 kaskı illaki alacak o. Yerde de var. Gel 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 gel. Geliyor. Gel gel. <laughs> M416 mı o? Öl. Geldi geldi bak. Ekibi gelmiş. Gelin oğlum. Gel solumdasın gel. Hop oba oba. Arapları hiç sevmem ben bu oyunda. Sen de gel. Yakınımda. Arapların kökünü kuruttum arkadaşlar. Bir arkana dön de bir bak. Aban. Gel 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 gel. Gel. Gel üstüme çıktı. Gel gel. Önümde. Hop. Hop. Hop hop. Sıradaki. Sıradaki. Sıradakini getirin oğlum. Sol tarafındaki şu sürekli sıkan bir tane adam var. Herhalde bu. O da Arap. O bayılmadı mı? Laka. Loka. Evet. Hadi canım benim, neredesin ya? Ay ay ay. <laughs> Kaç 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 kaç. La kaç. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır.
Kardeş beni gerdin. Vallahi beni gerdin. Arap sen nasıl? Canın varsa çok iyi. Canın varsa çok iyi. Ver. Can diyorum ya, can can. Yanımdan affedersin bir osursalar öleceğim. Ostursanız öleceğim lan. Ben canı bulana kadar oyun bitti. Ya şimdi ben bu oyunu çöpe atamam. Hah. Bas. Arkadaşlar ben arabayı bulana kadar oyunda adam kalmadı. Ama ne yapacağım? Bak ben ilk videoda da söyledim, ben izci bir insanım. Ben adamın izini çok hızlı bir şekilde sürerim. Adamı bulur, kelebek gibi gider, arı gibi sokarım. Rozo'ya basacağız şimdi. Rozo'ya geldik. Ya, tamam, adamlar Sukul'da. Sukul'da adam var. Güzel. Öldürmeyin birbirinizi. Durun. Dur bak. İyi açıkta da. Ha, bak bak bak. Gel gel buraya gel. Hop. Oo bak kilimi çaldı. Benim kilimi çaldı. Şimdi o adamın yeri ezeceğim ya. Bir de benim kilimi çalıyorsun Mahmut. Mahmut benim kilimi çalıyorsun Mahmut. Güzel ya. İyi çal lan. Şu lootla bir insanı vuramıyorsan sen bu oyunda noobsun kardeş. Bir de hiç utanmadan da kill çalıyorsun ya. Utanmadan da kill çal. Bak iki fişek.
Şimdi bu fişeğe basacağız arkadaşlar. Kim var kim yok hepsini vuracağız. Bak güldüğüme bakmayın, çok sinirli bir insanım. Şu an ben bu kilimi çalan çok fena, çok fena derecede sinirlendim. Sinirimi kim çekecek peki? Drop'taki adamlar. Kimse gelmedi drop'a. Kimse gelmediyse biz alırız arkadaşlar. Güzel. Ver ver. Adam arayışımız devam ediyor. Şimdi buradan School'a tekrar dönmeyeceğim. Yok. Shelter. Shelter çevresinde adam olabilir. Özellikle de bu mavi fabrikada olabilir mi? Mazot bitti. Mazot bitti. Bir tane mazot ver ya. Güzel bir motor buldum. Motorla daha hızlı geziliyor. Daha hızlı adam bulabiliyorum. Nereye gitti? Yasnaya Polyana'ya gideceğim şimdi. O şu an rank kasanların hepsi orada büyük ihtimalle. Millet kıyametten kaçar gibi kaçıp saklanıyor. La bu oyun savaş oyunu arkadaşım. Bak. Zidane Bantay'ı vurdu ya. Benim vuracağım adamı vurdu ya. Geliyorum dur. Ay hop hoba hop. Oyun baktı düşmanlar beni öldüremiyor. Oyun beni kendi öldürmeye karar verdi. Neredesin? Ha fişek. Fişek. Dur bekle fişek dur. Oo, oo. Şimdi bunları ezerek mi geçsem? Uzaktan vursam mı? Şimdi arkadaşlar bunlar öyle bir şey yapacağım ki. Bu kim lan? Bu nereden? Bu hile la diyecekler. Bak. Bak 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 bak. Taktik. <laughs> Adam nereden geldiğini şaşırdı. Öyle bodozlama girdim ya. Şimdi can yok. Buradan bir uzaklaşak. Drop'a adam gelir değil mi? Muhtemelen adam gelecektir drop'a. Onun için uçağı takip edeceğiz. Attın mı?
Arkadaşlar drop'a gelen giden hiç kimse yok. Onun için biz adam aramaya devam edeceğiz. Rozo'yu arkalayacağız. Rozo'nun arkasından çıkıp düşmanları sersemleteceğiz. De neredesiniz lan? He, hadi Rozhok. Hadi Depe. Hadi Rozhok. Basacağım orayı. Basacağım. Oyunda 11 tane adam kaldı. Basacağım mecbur. Güzel sıktın ama boşa sıktın. Sen bir git. Arabamı patlatacaktın lan. Ha, adam geldi. Arkadaşları geldi. Nereye saklandın? Aha. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha, kaçtı. Motora binsin. Motoruna gelsin. Gel motoruna. Öl lan. Öl. Bir de sağa solu kesiyor. Utanmaz. Kaldı 8 kişi. Bu 8'in 5'ini ben vursam ya. 5'ini 6'sını. E şimdi adam vurması hiç mesele değil. Adamı vurmaya vururuz. Ama tek problemimiz şu anda bizim o adamların nerede olduğunu bulmak. Adamın getirdiği motora bineceğiz. Adamlar büyük ihtimalle sukulda. Ha, ben şu bir drop'u gidip bir basmam lazım. Adamlar orada. Adamlar burada. Çok güzel. Al onu. Al onu. Aldın mı? Almadın. Alma. Bak birbirinizi vurmayın. Neredesin? Hadi.
Hadi. Göster kendini, saklanma. Oyunun sonu canım, bebeğim. Hadi neredesin? Ben göstereceğim, tamam. Gördün mü? Buradayım. Hah, oradasın. Şimdi adamlar bu sol taraftaydı. Sol taraftan sıktığına göre şimdi benim hepsi önüme keklik gibi gelecekler. Hadi. Ha. <laughs> Rabin Makarya. Rabin çok iyisin. Adamlar hala school'da. Nereden atıyorsun ya? Ha. Adam buradan attı. Nereden attın? Nereden attın? Arap. Arap. Benim şu susturucuyla atanı bulmam lazım arkadaşlar. Bak hala atmaya devam ediyor. Bizim sonumuz o adamdan olacak. Yerimiz sağlam. Bu adam Rozhok'un oradaki tepesinde. Korktuğum başıma geldi, arabada mazot yok. Uf, adamların, aha araba. Gel gel. Hadi ya, öl öl.
Bunlar 3 kişi. Yakınımda. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Fazla kill alamadım ama yapacak hiçbir şey yok. One man squad. Adamı yerim.